Çok derin ama bu zaman artık çok fazla yorum yapma ve konuşma zamanı değil. Bir an önce sahaya çıkıp mücadele etme zamanı benim için. Ama önce Sayın Başkan'a, Yönetim Kurulu'na hepsine teşekkür ediyorum. Hocama bir şeyler söylemek istiyorum. Tekrardan bizi kavuşturduğu için hem formama hem camiama hem de ona kavuşacağım için çok mutluyum. İnşallah her şey iyi olacak. En güzel günleri, başarılı günleri tekrardan hem Türkiye'de hem de Avrupa'da yaşamak dileğiyle. Taraftarı çok özledim. Onlarla kavuşacağım günü en kısa zamanda bekliyorum. İnşallah görüşürüz en kısa zamanda. Görüşmek dileğiyle. Oradaki birçok personelin hala uzun seneler dostluğumuz, arkadaşlığımız devam etti. Tekrardan çalışma arkadaşı olmak bizim için çok iyi olacak. Belki şimdi zamanında çocuklarına koydukları isimleri Ardalarla beraber orada oynama fırsatı buluruz. Tekrardan Galatasaraylı Arda'yı, Galatasaray'ın evladı Arda'yı herkese göstereceğime inanıyorum. Galatasaray forması altında hayatım boyunca çok iyi mücadele ettim. Taraftar bana inansın, güvensin. Onları nasıl buradan heyecanlandırarak gittiysem, bu formayı, bu camianın ismini en yüksek yerlere taşıdıysam, şimdi bu forma altında da aynısını yapacağım. Buna inanıyorum. Bu yetenekler, bu zeka, oyun zekası hala bende. Dediğim gibi en kısa zamanda görüşmek dileğiyle. İlk antrenmanı iple çekiyorum.